Oğuz Aksever, 16 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları milli mücadele ateşini başlatmak üzere İstanbul Boğazı'ndan Bandırma vapuruna binerek Samsun'a doğru hareket etmişlerdi. Biz de şu an İstanbul Boğazı'nın hemen yanında Üsküdar Meydanı'ndayız. İstanbul'da bugün birçok organizasyon, etkinlik yapıldı ve onlar devam ediyor. Üsküdar'da saat 19.19'da 19 Mayıs Gençlik Yürüyüşü yapılacak. Hemen arkamda gördüğünüz Üsküdar Vapur İskelesi'nde başlayacak yürüyüş ve Harem'e kadar devam edecek. Tabii Üsküdar'da zaten bu saatlerde beklendik bir yoğunluk var ancak yürüyüşe katılmak isteyenler de buraya doğru gelmeye başladılar. İyice bir yoğunluk oluştu diyelim. İstanbullular, genç, yaşlı, çocuk, kadın eline bayraklarını alanlar bu noktaya doğru geliyorlar. Tabii İstanbul'da bugün birçok etkinlik yapılmıştı. Onlar Taksim Anıtı'na çelenk bırakılarak başlamıştı. Ardından Cemal Reşit Rey konser salonunda müzik dinletisi yapılmıştı. Tabii en dikkat çekenlerinden birisi de Ayasofya Meydanı'nda yapılan 1919 öğrenciyle birlikte eş zamanlı Harmandalı oynanmıştı. Tabii yine ardından Ayasofya Meydanı'nda 500'e yakın bisikletçiyle Gençlik Atanın İzinde sloganıyla tarihi Yarımada'da bisiklet turu atılmıştı. Tabii bu etkinlikler devam ediyor. İstanbul Valiliği'nin ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı etkinlikler sürecek. Aslında 16 Mayıs'ta İstanbul'da etkinlikler başlamıştı. Bugün de ilerleyen saatlerde yine sürecek. Onlar hakkında da bilgi verelim. Harem Meydanı'nda bir konser yapılmıştı. Bu konserlere tabii Yahya Kemal Beyatlı Gösteri Merkezi'nde devam edilecek. Ardından Maltepe'de yine saat 21.30'da bir gösteri yapılacak, konser yapılacak. Ardından Yaşar Kemal Kültür Merkezi'nde Sarıyer'de bir konser yapılacak. Ardından Beşiktaş'ta saat 9'da konserler başlayacak ve onun ardından yine Ataşehir'de de konserler devam edecek. Tekrarlayalım, saat 19.19'da yaklaşık bir saat sonra Üsküdar Vapur İskelesi'nde 19 Mayıs Gençlik Yürüyüşü başlayacak ve Harem'e kadar devam edecek. İstanbul'da etkinlikler bu şekildeydi.